Şirketin e, bu kalemleri çok güçlüdür diye dediğiniz başka var mı?
Evet. E, e, aktif büyüklüğü, insan kalitemiz bizim için çok önemlidir.
Aktif büyüklüğüdür. Hı hı.
Biz insan kalitesine çok değer veriyoruz. Açıkçası üst yönetimde e, bizim e, personel değişimi özellikle üst yönetimde e, çok çok düşüktür. Yaklaşık bir personel en az on yıl e, çalışıyor o seviyede. E, o yüzden e, şirkete aidiyeti çok önemlidir e, personelin.
Evet. Tabii bütün şirketler için geçerli gerçekten.
Artı,
Çok doğru bir nokta o.
evet, evet.
Ben şimdi e, borsada orta, borsa ortaklarının, yani aslında Borsa İstanbul'da birçok yatırımcı buna çok bakmıyor ama bir, bir kısım yatırımcı da bu şirket temettü veriyor mu vermiyor mu diye önemsiyor işin doğrusu.
O çok önemli.
Sizde bir yabancı ortağınız var. Benim bildiğim yabancı ortaklar her zaman temettüyü önemserler.
Çok.
Dolayısıyla şimdiye kadar şirketin temettü politikası ne oldu? Bundan sonra ne olacak?
Ne olacak? Şöyle söyleyeyim. Biz yabancılarla ortak olduktan sonraki dönemi söyleyeyim.
Hı.
Ee, o dönemde mevzuatın bize izin verdiği sürece her yıl biz temettü dağıttık. Yani e, mevzuatın izin verdiği son altı yılda, yani o sürenin altı yılında e, bugüne kadar, bugünkü değerle diyecek olursam yaklaşık kırk milyon civarında temettü dağıttık.
Hı.
Biz ortakla, hani derler ki yabancı ortakla e, sinerjiyi tutturmak kolay değildir. Bizim için e, ortaklık çok önemli. Biz çok değer veriyoruz. Çünkü e, bize güvenip bize ortak olmuş olan yabancının veya yatırımcıların e, karşısında utanmadan, sıkılmadan çıkabilmeyi, hesap verebilmek bizim için çok önemli. on yıldır da yabancılarla böyle bir dönem geçirdik. Çok da mutlular, çok da e, keyifliler. Onlara e, her sene e, temettü verdik. Bundan sonra da e, borsa yatırımcısını e, biraz e, analiz ettiğimizde iki tane önemli şey oluyor. Şirketin hem büyümeden dolayı karlılığının artıp e, hisse değerinin artması, hem de o hissenin her yıl kardan belli bir pay ödeyip temettü ödemesi.
Hı.
Biz bu ikisini de bugüne kadar gerçekleştirmiş bir e, Amerikalı ortaklarla birlikte gerçekleştirmiş bir firmayız. Bundan sonra da aynı e, prensipleri e, devam ettirmeyi e, düşünüyoruz ve devam istiyoruz ve
İstiyorsunuz, düşünüyorsunuz. Karlı özellikle altını çizmedik ama kar son yıllarda karlı mı sürekli şirketiniz?
evet. E, iki
Belki hani miktar vesaire var mı? Yoksa söylemek ister misiniz?
şöyle söyleyeyim, ilk altı ayda iki bin zaten görülüyor.
Zaten görülüyor. <laughs> Evet.
E, ilk altı ayda e, iki bin yirmi yılında biraz karlılık düşmüş olmasına rağmen bu mevcut e, pandemi koşullarından e, dolayı iki bin yirmi bir yılında e, Bütün yaralar sarılmış durumda.
Hı hı. Evet. Orada ticaret azalmıştı zaten. Dolayısıyla siz ticareti finanse ediyorsunuz.
Ticaret azaldı. Zaten dediğim gibi personelin sağlığını öne koyduğumuz için evden çalışma, online çalışmaya götür, yolladık.
Hı hı. Evet.
Ee, bir gecede yüz yetmiş kişiyi evine yollayıp evden online çalışmaya yolladık. Tabii ki orada bir belirli e, bir ivme kaybı oldu.
Hı hı.
Ondan dolayı ama e, dediğim gibi o dönemin geçiciliğini Aralık ayında görüp tekrar yatırıma başladık açıkçası.
Ya oraya geçelim. Son on yıla bakarsak ortalama.
Son yılda e, hep şöyle söyleyeyim. Bu şirketi iki bin bir yılında satın aldığımızda sermayesi bir milyon liraydı.
Hı hı.
Bugün yüz seksen milyon lira civarında. Halka arzdan sonra bu, bunun e, şirketin öz kaynağı iki yüz altmış milyon, iki yüz yetmiş milyon seviyesine gelecek.
Hı hı.
E, demek ki belirli bir dönemde e, biz bu şirketin güçlülüğüne, sermaye gücüne hep önem vermişiz. Hep sermayesini ön e, önde tutmuşuz.
Halka arzı sermaye artırımı yöntemiyle yapacaksınız.
Halka arzı sermaye artırım yöntemiyle yapacağız.
Yani halka arzdan gelen para nereye gidecek efendim?
yüzde seksen ikisi şirket içerisine gelecek.
Şirketin içine gidecek.
Şirkette büyümeye gidecek.
Evet.
Daha fazla e, büyüme, şube yapımızı artırmaya.
Hı hı.
Çok e, şöyle söyleyeyim. Halka arz büyüklüğünün yüzde seksen ikisi e, şirket içerisine girecek. Şirket içerisine giren paranın yüzde doksan yedisi ise tamamen sermayenin, öz kaynağın kuvvetlenmesini, yüzde üçünü de az evvel bahsettiğim çek e, paranın teknolojik altyapısını.
Hı hı. Hı, dijitalleşmeye yani.
Dijital alanda.
Hı hı.
Biz orada da hani biz çok öne çıkıp e, kendimizi e, çok fazla reklamını yapmayı seven pek bir şirket değiliz açıkçası. Olmadık da bugüne kadar ama e, Çekpara'nın zaman içerisinde nereye gelebileceğini e, biz kendimiz görüyoruz ve bundan da eminiz.
Evet. Şöyle bir sorun var aslında, iki projeksiyonlarınız nelerdir? Aslında aşağı yukarı anlattınız.
Evet.
Ek söylemek istediğiniz bir şey var mı? E, belki iki bin yirmi ikiye yönelik. Yani mesela yüzde kaç büyümeyi hayal ediyorsunuz?
Şimdi e, mevzuatsal olarak belli bir büyüme rakamları vermem pek doğru değil şu aşamada.
Değil mi? Tamam. Ben sizin mevzuata hakim değilim o yüzden.
E, evet, ama şunu söyleyebilirim ki e, biz e, her e, her zaman yıllık ülkenin gayri safi büyümesinin e, yaklaşık beş katı civarında bir büyümeyi bugüne kadar hep yapmışız. E, o yüzden hep e, o büyümeyi de sağlamaya çalıştık.
Evet. Şimdi birkaç soru var böyle o subjektif <laughs> denebilecek. Siz halka arzdan sonra şirketi nasıl bir şirket hayal ediyorsunuz?
Ee, bir kere aktiflerinin daha fazla büyüdüğü, daha fazla KOBİ'ye hizmet veren ee, ve piyasada pazar payını artırmış, daha karlı, karlılıkla öne çıkan bir şirket olmayı hedefliyoruz açıkçası, hayal ediyoruz.
Evet. Ee, buyurun.
Bir e, sektörde e, biz şu anda hızımızla, insan kalitemizle, kendi içimizdeki sistemimizle, ki bunu kendi içimizde yazdığımız bir sistem bu. Kendi içimizde yazdığımız sistemle zaten ayrışıyoruz. Halka arzdan sonra gelecek olan ortaklarımızla beraber o sorumluluğu daha fazla hissedip o doğrultuda daha fazla büyüterek e, gitmeyi hedefliyoruz.
Evet. Şöyle bir sorum da var. Yani ben gerçi bu söylediklerinizden
Yani şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. E, yıllar önce bir e, halka arzın genel kuruluna katılmıştım. E, tamamen misafir olarak. Orada e, bir kişinin gelip o şirketin patronuna, ya ben bundan on yıl önce sizin hissenizi aldım. Allah sizden razı olsun. Bak şimdi nerelere geldi dediğini gördüm. Aynı şeyleri yaşamak istiyorum açıkçası. Bize güvenip inanan insanların gelip yıllar sonra bizden işte gerek sermaye artımlarına katılarak zaman içerisinde olabilir diye söylüyorum.
Hı hı.
E, gerekse e, kar paylarını alarak e, bunları bir e, varlık olarak görmelerini görebilirlerse beni en çok o mutlu edecektir.
Evet. Sanırım bu e, yatırımcılar size neden ortak olsun sorusunun da yanıtı gibi, öyle mi? Yoksa daha fazla var mı? Gerekçe var mı daha fazla gerekçe?
Bence güven. Bence bize güvenirlerse, bizim bugüne kadar yaptıklarımız zaten ortada.
Hı hı.
Bundan sonra da bunları e, yapacağımızı öngörüyoruz. Daha önce yapacağımızı hedefliyoruz açıkçası.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisi <laughs> diye bir söz var.
Yani çok altını çizerek söylemek istemedim.
Evet.
Çok kalın konuşmak istemedim ama evet.
Peki. Evet. Peki. Şimdi
Biz, biz çünkü halka arzı işin sonu değil başlangıcı olarak görüyoruz. Yolun başı. Yani evet, halka arz bir, uzun bir süreçti.
evet.
on aylık, on bir aylık bir çalışmanın süreciydi. Ama biz dediğim gibi daha fazla pazar payımızı artırabilmek için daha yolun başı olduğunu.
Kafanızda sanki şöyle bir şey var. Şöyle borsa ortakları var. Biraz önce anlattığınız hikaye gibi uzun vadeli temettü alan, çok uzun vade, yani size yatırım yapıp uzun vade sizin hissede kalan bir yatırımcı hayal ediyorsunuz galiba.
Yani tabii ki en ideali, en ideali budur aslında.
Öyle bir şey. Evet.
Ama tabii ki e, hissemizden e, halka arzdan alıp e, daha sonra kar ettikten sonra sat, satanlar için de borsanın mantığıdır.
Bu borsanın mantığı zaten o, evet, uygun.
Onların kendi tasarrufudur.
Doğru, doğru.
Ama tabii ki gönül ister ki yola çıktığımızda biz de kader birliği yapacak bir yatırımcı kitlesi oluşsun.
Hı. Evet. Şirketin yaklaşık yüzde otuzunu halka arz ediyorsunuz. Ee, sizin ağzınızdan yine fiyat, halka arz edilecek hisse miktarı, halka arz oranı, Alabilir miyiz ve talebin nereden gelmesini bekliyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, talep yüzde elli yerli kurumsal, yüzde on yabancı kurumsal, yüzde kırk da bireysel yatırımcıdan alacağız.
Hı hı. Yatırımcılar için yani. Hı hı.
E, toplam yüz milyon olan sermayemizi, öz kaynağımız yüz seksen milyon civarında, e, yüz milyon olan sermayemizi yüz otuz üç buçuk milyona çıkaracağız.
Hı hı.
O otuz üç buçuk milyon hisseyi halka arz yöntemiyle sermaye artımı yapmış oluyoruz. iki, iki lira, iki lira kırk dokuz kuruştan. Bunun yanı sıra e, yedi buçuk milyon hisseyi de aynı zamanda ilk halka arzda da toplam kırk bir milyon hisse, hisseyi de e, ortak satışı, yani yedi buçuk milyon ortak olarak toplamda kırk bir milyon hisseyi de aynı değerden satacağız.
Bu yedi buçuk milyon hisse sizin ortağınız Pine Bridge Financial Investment.
Evet. Evet.
Ee, ona ait e, eğer yeterli talep gelirse o hisseler de satılacak ve toplamda e,
Se de satılacak. on beş milyon hisse olacak. yedi buçuk artı yedi buçuk.
evet.
Şöyle söyleyeyim. Toplamda onların kırk yedi milyon hissesi var.
Hı hı.
Ee, onların sadece satacağı hisse e, ilk başta yedi buçuk ek talep, e, ek satışta gelirse de evet.
Gelirse eğer.
e, yedi buçuk milyon daha satacaklar.
Evet. Benim sorularım bu kadar. E, maalesef bitti benim sorularım ama sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa, vereceğiniz bir mesaj varsa yatırımcılara, izleyenlere çok memnun olurum.
Biz e, ilk günden KOBİ'lerin yanında, KOBİ'lere kredi vermek için kurulmuş e, ve bütün finansal kurumlarda e, ve B D D K'da ve bütün regülatörlerde e, bir güven sağlamış bir kurum olarak bundan sonra da bize güvenip inanan yatırımcılara karşı e, sorumluluğumuzun farkında olarak daha fazla KOBİ'lerde büyüyüp kredileri, e, kredilerde de ve hem sayıda hem kredi rakamında büyümeyi hedefleyen bir şirketiz.
Evet.